Validebağ, Adile Sultan Kasrı'nın korusunda bulunan Sultan Abdülaziz Av Köşkü. Tavla Köşkü ve Çinili Köşk isimleriyle de bilinen bu köşk, Sultan Abdülaziz'in şehzadelik döneminde yaptırılmıştı. Bir giriş bölümü, bir de yedi metreye yedi metre ölçülerinde bulunan bir salondan oluşuyor. Abdülaziz e, Alemdağ'da avlandıktan sonra gelip burada dinlenir, şerbetini, kahvesini içer, daha sonra Beylerbeyi Sarayı'na geçerdi. Köşkün içerisinde gör, dışında gördüğünüz bu süslemeler kadar içerisi de oldukça süslüdür. Köşkün giriş kapısının sağında ve solunda bir çeşme, bir de mermer çeşme, bir de kahve ocağı mevcut. Ondan sonra da yedi metreye yedi metre ölçülerinde bir salon. Başka bir şey de yok. Köşkün giriş tarafının solunda üst alçak tavanlı sahna çıkan, mahfele çıkan bir merdiven var. Sağ tarafta kahve ocağı var. Ama oldukça süslüdür içerisi de. Şu anda kapalı, içerisini göremiyoruz. Ee, İtalyan çinileriyle süslü olan içerisi aynı zamanda zemin de çinilerle süslüdür. Ee, etrafı ahşap revaklarla çevrili olan bu köşk gördüğünüz büyüklükte ve bu kadar sadece. Bahçesinde ön tarafında şu arkamda gördüğünüz şu anda suyu kurumuş bir çeşme. Arka tarafında da fıskiyeli bir havuzu var. Ee, köşkün bulunduğu arazi Altunizade İsmail Paşa'dan satın alınmıştı. Bir ara izci e, kampı da olarak, e, izci müzesi olarak kullanılan bu köşk şimdilerde edebiyat evi oldu. E, günümüzde kapalı tabii ki ve içerisinde hiçbir şey yok. Şimdi pencereden içerisini de göstereceğim ve etrafını göstereceğim. E, köşk günümüzde müze fakat henüz e, açık değil. Yani tadilatı yapılmak üzere kapatıldı. Köşkün bulunduğu yer ise Adile Sultan Kasrı'nın e, korusunun bittiği yerdir. Köşkün arka tarafındaki geniş alanda da Hababam Sınıfı Tatilde filminin e, kamp ateşi yaktıkları bölüm çekilmişti. Şimdi köşkün etrafını gezdiriyorum size. Sultan Abdülaziz Av Köşkü'nün yedi metre eni yedi metre boyu olan salon kısmı. Zaten köşk iki bölümden oluşuyor. Duvarları İtalyan çinileri ve zemin de çinilerle kaplı olan bu salon, bir de giriş bölümü. Bu kadar. Bakın karşıdaki kapının az ilerisinde giriş bölümü de görülüyor. Köşk şu anda kapalı olduğu için, uzun süredir kapalı olduğu için pencereden çekim yaptım. O da birazcık bulanık oldu.
Bu salon kısmının bir köşesinde mermer bir çeşme, diğer köşesinde ise kahve ocağı mevcut. Şömine şeklinde kahve ocağıdır orası. Bir de üst kısımda şirvan. Girişteki o küçük kısım sağlı sollu iki küçük bölümden oluşuyor. Sağdaki bölümde V C ve çeşme, soldaki bölümde de bir çeşme, bir de üst kat şirvana çıkan merdiven. Ve gördüğünüz bu salonda köşkün ana mekanı. Toplam bütün köşk bu kadar. Üst kattaki şirvan kısmı oldukça basık tavanlı. Köşkün tamamı bu kadar. Şu anda çekim yaptığım kısımdaki köşelerde herhangi bir şey yok. Karşı taraf görülsün diye çekimi buradan yaptım. Sultan Abdülaziz'in Validebağ'daki Av Köşkü. Mimarı Nikos Balyan.